Bugünkü videomuzda Heimerdinger birincisini Demir Elo'da oynatacağız. Bir miktar öğretici ve bayağı da eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Haydi geçelim, iyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, ben Adem, oyundaki ismim Namaster. Güncel olarak Türkiye sıralamasında Heimerdinger birincisiyim. Umarım keyifli bir oyun olur. İyi seyirler. Karşımızda Pantheon var sanırım. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Sol alttan bakabilirsin. Pantheon yakın menzilli bir şampiyon olduğu için bu oyun Q fullleyeceğim. Normalde uzak menzilli şampiyonlara karşı W fulllerim ama bu oyunda neredeyse tüm şampiyonlar yakın menzilli. Pantheon oyunu bıraktı. Benim taretlerimi öldürme peşinde şu an. Olabildiğince farm yaklaşınca dürtüyoruz rakibi. Heimerdinger'ın auto atakları biraz can yakabiliyor. Olmadı. Güzel hasar aldı bizden. Öldü mü? Ölmedi. Dive denesek ne olur acaba? Bakalım.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Güzel. Sürpriz.
Ah, filmin tatlı kokusu.
Bay bay. Hemen base'imizi atalım. Hızlı bir şekilde koridora gitmek istiyorum. Botumu tamamladım ve gidiyorum. Bu oyun ne kasılabilir? Rakipte 3 tane tank olacak bu oyunda. Bunu kasabiliriz evet. Veya rakipleri yok etmek adına bir Luden mi kassak diye düşünüyorum. İkisi de olabilir şu an. Önümüzde Red Buff da var hazır. Şöyle. Öldü. Aa, ölmedi. 6 level olduktan sonra Master gelse de 2 vs 1 rahat bir şekilde atabiliriz.
İzlediğin yolun kosinüsünü alırsak...
Güzel. Şu minyona gelirse eğer.
Ah, bilimin tatlı kokusu.
Base atmak istemiyorum şu anda. Pantheon'u geldiğinde belki kesebiliriz. Bir deneriz en azından. Çünkü 6 level olduk. Şimdi base atabiliriz. Bu oyun Mejai'yi gider aslında. Bir Mejai'yi stackleyelim bu oyun. Pantheon bota gitmiş galiba. Ne oluyor orada? Oo, iyi, beni pinklemiyorlar en azından. Böyle SS verelim de. Şimdi fark ettiler. SS vermedi. Öldü. Biz buradan yarmaya devam edelim bence. Pantheon kayıp diyelim. Gelmiş. Hoş geldin. Hadi gel atla bak. O minyonu atlama. Bot lane'de çok aksiyon dönüyor ama gidemiyoruz oraya. Ben kuleyi alıp buradan devam etmek istiyorum.
Ah, bilimin tatlı kokusu.
Bir gank gelse Master şu an çok güzel olmaz mıydı? Hazır ultimiz de var. Hasar test edelim.
Büyüleyici, öyle değil mi?
Ne oluyor? Şunu alalım biz. Amumu gelmiş. Hoş geldin Amumu. Oh. Bu biraz canı acıtmış olmalı. Kuleyi alabilir miyim lütfen? Evet, şimdi gidebiliriz. Evet ve kararımızı verdik. Bu oyun Luden gidiyoruz. Hemen Zhonya'da alalım. Oo, bot lane'de yine aksiyon var. Bir ziyaret edelim mi bot lane'i? Bakalım neler yapabiliyorum. Selam beyler. Böyle.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Evet. Bunu seviyor. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Master'ın Red'i çıkmış galiba. Bir bakalım buraya. Aynen, Master Red'ini almaya gelecektir.
Ah, bilimin tatlı kokusu.
Evet, şimdi Red'imizi alalım. Burada totem yoktur diye düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar, yine ben. Sen de gel. Gel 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 sen.
Teorime göre
Base'imizi atalım. Mejai'mizi alıp gelelim.
Ne oldu? Ya.
Merhabalar. Mejai'mizi aldık. Üstüne bunu alalım. Gidelim. Bu Aloy'u hiç ziyaret ettik mi ya? Etmedik diye hatırlıyorum. Gidelim oraya da. Böyle bir şey deneyelim. Olmadı. O zaman böyle deneyelim. Tekrardan mekana giriş yapıyoruz. Pantheon'cum. Biz buraya üçgeni kuralım.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Bekleyelim böylece. Elbet ziyaretimize gelen olacaktır. Aa, ne oldu? Ölmeyeyim. Güzel. 1 HP. Evet. Bu canla hala buradayız. Şimdi Pantheon ultisi kafamızı yiyebiliriz ama olsun. Ya da dönelim mi ya? Bekleyelim bence. Bu canla bir şeyler deneyebiliriz. Aynen, ben de bundan bahsediyordum.
Hadi be.
Yoksa hadi be. Merhaba Mumu.
Ah, bilimin tatlı kokusu.
Merhaba.
Şimdi bir Zhonya gider bence. Zhonya'yı alıp Rabadon'a doğru yol alalım biz. Aloy'a bir tekrar ziyarette bulunacağım. Vadiye hiç gerek yok aslında. Ne güzel oynuyoruz şu anda. Evet, merhaba.
Hesaplarıma göre
Ben bir şey yapmadım. Aa, Master'ın red'i tekrar çıkıyor. Şöyle bir gidelim biz. Aa, evet. Merhaba. Base attığımı düşünmüş olabilirler mi?
Bir rakip katledildi.
Ah be, olmadı. Master sinirlenip R açıp üstüme koşabilir mi?
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Aa. İnhibitörü alsam mı ya? Keşke almasaydım, neyse.
Ne oldu?
Rabadon parası çıksın öyle gideyim bence.
Burada ne?
Tamam o. Hayır, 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 hayır. Ah be, olsun. Yoksa ölmedi ama olsun, iyi, bayağı bir can azaldı. Şimdi baron almak istiyorum tek başıma ama baron doğmadan oyunu bitirdik. Aa, baron çıkıyor. Baronu alalım ya. Ama baronu alırsak direkt oyun biter. Olsun, alalım yine de.
Bu yaklaşım hiç verimli değil. Aa, kilidimi bir mobilatörü prizde mi unuttum?
Nereye gittin? Ha, buradaymış.
Aa, dilimin tatlı kokusu.
Ah be, penta vardı. Penta mı çaldın ama olmaz ki. Niye bitiriyorsun ki şimdi? Böyle Master'a bir şey deneyelim. W bastı. Hayır, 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 hayır. Güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim kanalımı da açıklamada ve yorumlarda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.